Ayağa kalkmak. Kıyam.
Sen El Primo ol ya da ben El Primo olayım. Birimiz olsa birimiz El Primo ol.
Bütün canlılık öldükten sonra sura üflemek.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Burak'la ilgili. Burak diyorum ya. Brock.
Birinci sura üfleme İsrafil Aleyhisselam.
Burak Burak'la ilgili
Biliyorsunuz dört büyük melek var.
video yapacağız.
Abi normale geçmek zorunda kaldık onu aldığımız için.
Ee, tabii şimdilerde her şeyi aslında tek tek anlatmak gerekiyor sevgili seyirciler.
Ben atıyorum. He tamam, gel uzmandayız.
Artık hazırdayız arkadaşlar.
Geçenlerde bir televizyon programında görmüştüm.
Sen hani ben Penny'yim.
Videosu hala internette var.
Aslında tam tersi.
Büyük meleğe soruyorlar.
Burak bundan sonra bir
Saçma sapan, hiç alakasız. Ya bunlar hiç mi okumamışlar, hiç mi anası babası bir şey söylememiş diyorsun.
Arka ben değil altmış mücevherim olsa gene ben Arga Kurba diye değiştireceğim ama altmış mücevherim yok.
Şaşırıyorsun. E, dört halifeyi soruyorlar, bilmiyor insanlar. Yani en azından yeri geldikçe söylemek lazım.
e kırk beş var ya, yetmiyor mu?
Dört büyük melek
<laughs>
Yetmiyor, altmış istiyorum.
deyip geçmemek lazım. Dört büyük meleklerin en büyüğü Cebrail Aleyhisselam'dır.
Oğlum doksan.
Peygamberlere vahiy getirme göreviyle görevlendirilmiştir.
Şu salağı al, şunu da al.
Mikail Aleyhisselam kainattaki yerlerde ve göklerde olan hadiselerin
Evet, iki tane de. Ben buraya pusuyorum, internetim az.
Benim de ama ben saldırıyorum.
hepsine müvekkel olan,
Ben saldıramam ama gene de
Hayır bırak, geliyorlar,
yani onları
saldıracağım.
geliyorlar.
idare eden Allah,
Gündüz gece.
<laughs> Ben bu ikili tabancayı öldüreceğim.
kainatın, tabiat olaylarının, varlık aleminin başından geçen her türlü olayın idaresinin başına Mikail isimli bir
Ama benim özel özelim öldürdü.
Ben öldürürüm boss'u.
melek tahsis etmiştir.
Ben naniyim çünkü.
Melekül
Nani
Burak yardım,
Mevt, ölüm
çok vuruyor.
öldüm öldüm.
meleği, biz onu e,
Siz kaleye yerlerin. Ben boss'u öldürürüm.
Burak ya bundan sonra yapayım olacağım.
Yahudilerin
Bırak şimdi bu işleri.
Boss işi bende.
Tevrat'ından aldığımız isimdir Azrail.
Boss bende Boss'u.
Kur'an-ı Kerim'de yoktur bu isim.
Çünkü geliyor.
Mikail vardır, İsrafil vardır, Cebrail vardır. Kur'an-ı Kerim'de Azrail yoktur. Azrail bize dediğim gibi İsrailoğullarından
<clears throat> Öldüm. Çok güçlü. iki bin yedi yüz elli üç vuruyor.
Bir sus bırak.
geçmiştir bu isim.
Tabancalı.
Ama onun Kur'an ve sünnetteki adı Melekül
Burak yardım et.
Doğacağım da yardım edeceğim.
Mevt'tir. Ölüm meleği, dört büyük melekten.
Öldüm öldüm sen gelene kadar.
Ben geldim.
Birisi de İsrafil.
Ben, sen gelene kadar tabancalı yukarıdan saldırmış.
İsrafil Aleyhisselam'ı Allah iki kere sura üflemek için yaratmış.
Ben onu göremedim. Aa, bir sürü.
En büyük dört melek bunlar. Sur nedir? Sura üflemek. Biz onu hadis-i şeriflerden öğreniyoruz.
Ah, Russo.
Sura üflenmesi kardeşlerim, Peygamberimiz buyuruyor ki, boynuza benzeyen, boynuza benzeyen, içine
Kimleri davet ediyor?
Evet dur da.
üflendiğinde
Sen hazır.
şey.
Rosa değildi.
Demek ki İsrafil
Olsaydım gördüm.
Değil mi?
Aleyhisselam o dünyada hayatın sona ereceği zaman
<laughs> Aa, ben de üç çok yakından vuran karakterim.
Bibi o kadar da neyse.
kardeşlerim, birinci sura üflendiğinde canlılık alemi bitecek.
Bu biraz uzağa vuruyor ama o da çok yakın diyemez.
Ne dedin lan?
Kıyamet işte bununla başlıyor. Aslında insan ölünce kıyamet hayatı başlıyor.
La yerden açmaya hıyanatlık edersiniz ha.
Yani ahiret hayatının başlangıcıdır bir noktada kıyamet.
Şu ben miyim? Bırak seni ekranı izliyorum ve kendimi göremiyorum.
Ne görebilirsin.
Kişinin kendi ölümü onun kıyametidir zaten.
<laughs> Aşağıda geliyorlar.
Ama kıyameti anlamamız için tek kelime,
Çünkü buradalar.
Ah, kendi ekranıma bakma vakti geldi sanırım.
ayağa kalkıp hesap vereceğimiz Günün adı kıyamet günüdür.
Üç kişi beni sıkıştırdılar. Üç kişi buraya sıkıştırdı.
Kıyamete mahşer denilir, toplanılan yer anlamında.
Ona vurma lan.
Hesap günü denilir. Yevme yakumul hisab var ya, hesap günü için
Öldürüyor. Canını seversen.
Hadi bay bay.
kalkıldığı zaman
Aha büyük robot geliyor.
Abi ben.
bizi affet ya
Ben gider.
Ben büyük robota süper güç alacağım.
Rabbi diye her namazda dua ediyoruz. Değerli kardeşlerim, tabi Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a bir
Oğlum büyük robot bende bu sefer.
Süper gücümü
sahabe
Selam
kullanıp kaleye gideceğim
sormuş.
beyler, selo,
zaten.
Kıyamet ne
Memo, Keko.
Ben gel, geri kaleye gidiyorum.
zaman ya Resulallah?
Hayır, sen kim olduğunu sanıyorsun?
Allah Resulü de onun için ne hazırladın?
Abi kaleden uzaklaştır. Arkaya doğru götür onu. Aşağıya götür.
Buraya doğru götürüyorum.
Yani kıyametin
Tamam.
Siz kaleyi koruyun.
ne zaman olacağından daha çok o gün için ne hazırladığına bak.
Evet zaten adam da kaleye koyuyor. Okey.
Hayır bırak. Başka küçükler geldi.
Demek ki bizim bu
<laughs> Ölüyor musun? Ben
Öl.
konuşmalarımızın bütün derdi, amacı
olsaydım süper güçle kaçardım.
Ben kaçmam.
bir şey
Ben ölümünü
Gelen bir tabancalı
öğrenmek değil.
öldürür.
var.
Bilmediğimiz bir şeyi bilmek değil.
Eee Z. <laughs> Çok komik.
Kıyamet gelmeden önce neler yapacağımızı muhasebesini bir fazla iyi şey yapmak,
Abi Rosa yüzü çok saçma. Bu nasıl bir yüz ya? Oyuncak bebek mi Rosa?
Oha Burak bin dört
Öldün mü sen?
noksan kötü şeyi
yüzde öldüm.
Ben yukarıda boğuncuk sopasıyla uğraşıyorum.
azaltmak. Bu, bu derslerin, bu sohbetlerin bütün amacı bu olmalı. Yani iyiliğimizi bir fazla arttırmaya
<laughs>
Ben öldüm.
çalışmak, yanlışlarımızı ise
Evet çünkü on iki kişi saldırıyorlar sen de.
kıyamet.
O zaman ben olayım.
Allah Kur'an-ı Kerim'de
Tamam ben April.
Puan yedi yüz elli üç niye davet edilmiyor?
yaklaşıyor, yaklaşmakta olan.
Senin seviyen kaç?
seksen iki.
Hemen hemen Kur'an-ı Kerim'in son üç cüzü, son üç
<laughs> Yalana bak. <laughs> seksen iki seviye.
Ben ne olacağım?
Colt oldu.
April mi ama?
bu mahşer sahneleri, kıyamet sahneleri, hesap gününün dehşeti, o günlerin başımıza gelecek
İstediğin bok bile olabilir. Ne olacak? Ne oldu lan bu sefer göremedim.
<laughs> Görürsün.
şeylerin detaylı
Nani?
Ben bir burayı.
ayrıntılarına
Hadi bak hadi.
Aa, Colt mu oldu?
İkiniz de konuşun.
Ama ben daha iyi.
Koltuğun yüzü ne?
Egoli.
Allah Azze ve Celle diyor ki, gökler yarıldığı zaman, yani semaya bakacaksınız, bu semadaki aylar, yıldızlar, bu çarpılar, bu şeyler var ya, onlar havaya uçacak, gök yarılmış, her şey hayatı bitirmek için tetiğe basılmış.
Hepsini öldürdüm. Tamam. Bırak boss bende sen mi?
Tamam.
Siz kaleyi koruyun.
Aa,
Aa geliyor.
Artık o gün bir başka ayet-i kerimede hamile kadınlar karınlarındakini düşürürler
aa, her yerden saldırıyorlar. <laughs>
Adariler.
korkudan diyor.
Efe,
Ben...
İnsan konuşamaz, sadece bir sesle
bacariler. Abi bu arada Nani ışın atıyormuş.
Geliyor mu?
biter her şey diyor.
Hayır,
Boss geldi mi?
Ve ansızın gelir.
beşinci dalgada büyük robot geliyor dediğini.
A, E, E.
Onların en büyük eğlenceye,
Bırak siz alın.
Tamam, boss'a koş.
en büyük zevk ve sefaya
Senin işin bu.
Buradayım lu.
daldığı gün gelecek kıyamet.
Öldüm.
O zaman sıçtık kale.
Ve kıyamet koptuğunda yeryüzünde Müslüman olmayacak diyor hadis-i şerif.
Abi sen saldır, sen saldır. Ben üç saniye geliyorum.
Ee, ölüyordum lan.
Son söylediğim Peygamberimizin hadisi şerifi.
Boz, bozuntu boz.
Yani kıyamet müminlerin üzerine kopmayacak.
Abi sana bir destek yapmak için bir şey kullanacağım.
Süper güç.
Değerli kardeşlerim, وَاِذَا
Ama <laughs> atamadım boss'a kadar.
Gördüm.
الْكَوَاكِبُ انْتَثَرَتْ.
Bu arada diğer adam da sana desteğe geliyor sanırım.
Allah Azze ve Celle devam ediyor.
<gasps> Nani versus Nani.
Yıldızlar dağılıp saçıldığı zaman.
Kazanan ben.
Yani
Ama bir boyuna sopacı geldi.
Çünkü sen daha güçlüsün.
düzen ki
Aa bırak sıçtık.
<laughs> Abi boss bende olsun artık.
değerli bakıyorsun, ayı görüyorsun zahmet.
Bence de sen sen de sen sen de.
Boss bana doğru koşuyor.
Onu biz mi koyduk oraya?
<laughs> Tabanca beni öldürdü.
Hayır, bir düzen var.
Öyle olsun.
Allah Azze ve Celle eşşemsu vel kameru bi husban demiyor mu?
Öldük. Oğlum ya eskiden işe yarıyordu. Zorluk usta çok zor.
Güneş ve ay bir hesap üzerine
Uzman.
Uzman.
diyor. Bir hesap üzerine.
Usta olsa sıçtık.
Bir hesabı var, bir matematiği var bu işin diyor Kur'an-ı Kerim.
Benimki seviye sekiz, seninki.
Allah Azze ve Celle denizler kaynayıp fışkırtıldığında diyor.
Bakayım. Seviye on iki. Ama ben gene de bu olacak.
Ve izel biharu fuccirat.
Dur Tomar gelsin. Maç sonu ekranında.
Aman ya Rabbi. Denizin şu anda gördüğünüz o okyanuslar filan, hani gidiyoruz
Lan ne ara savaşıyor?
Aa, Surgelibgisi gel.
yazın, su
Bakayım.
Oğlum sen hesapla.
ılık giriyoruz denize falan ya, kaynatılacak cayır cayır
Frankie level yedi.
Kim bana
Sazan Frankie.
yakan bir deniz.
arkadaşlık istiyor?
Allah söylüyor, ayet bunlar. Değerli kardeşlerim, gördüğünüz gibi
Aa, Frank oldu. Abi
Kulüpte
bu
hazır ver.
birinci.
hem Kıyamet Suresinde
Sazan neden gitti?
Sıçtık.
Ben neden arayacak?
de bu olay anlatılıyor. İnsan ömrünü kıyamet ne
Acaba Sazan mı gene geldi?
Sazan gel. Gel.
zaman diye soracak, yalanlamak için.
Hazır.
Ne zamanmış canım o kıyamet? Peygamber Efendimiz'e ve Peygamberimizden önceki peygamberlere ne diyorlardı? Ve yekulune, onlar diyorlardı ki mete hâzel va'du in kuntum sâdıkîn. Hani nerede o tehdit ettiğin kıyamet?
Kulübe gelir misin? Seni başkan yardımcısı yap.
Hani o Allah'ın azap günü varmış, bize ateş atacakmış. Hani nerede? Hani göster bize. Allah söylüyor bunu. Kul innemel ilmu indallah.
Arkadaş. Bu
Peygamberimize diyor ki Allah, de ki ey Muhammed, bunun bilgisi Allah'ın yanında, ben bilmiyorum. Yani bu kıyamet olacak.
Dünya gel ben seni
Ama bu ne zaman olacak bunu ben şu anda bilmiyorum. Kul innemel ilmu indallah ve
baş baş
Lan yardım.
innemâ ene nezîrun mubîn.
ya
Ben sadece o günün dehşetinden sizi apaçık korkutucu, nezir olan bir peygamberim. Biz bu nezir sıfatını çok ihmal ettik.
Gel, ben seni başkan yardımcısı yapabilirim ve hazır ver abi.
Hazreti Muhammed Mustafa'nın sıfatıdır. Nezir. Bir adı Peygamberimizin neymiş?
Alabilir misin onu?
Nezir sallallahu aleyhi ve sellem.
Surgesi var. Max'i seviye altı, Frank seviye yedi, Surgesi seviye iki.
En-Nezir sallallahu aleyhi ve sellem. Ne demek? Korkutan. Demek ki peygamberin hem Beşir ismi var, hem Nezir ismi var. Biz Beşir'i çok konuşuyoruz. Aman hep bundan anlar.
Leon?
İyi de namaz azalıyorsa eğer, oruç azalıyorsa eğer, ahlak azalıyorsa eğer, dürüstlük azalıyorsa eğer, Müslüman Beşir'i anlatıp ne duruyorsun?
Why Mortis?
Nezir'i kim anlatacak? Peygamber Efendimiz Ebu Kevser'in Çıktığında bir nezirdi. Bir beşir değildi. Önce Allah'a iman noktasında ve Allah'a kulluk noktasında insanların karşısına geçti ve dehşetli bir günün haberini verdi. Bu okuduğum ayetlerin hepsi Mekke ayeti. Kıyamet suresini, benim tabii bütün ayetleri, kıyametle ilgili ayetleri öyle bir derste anlatacak vaktim yok.
Bok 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 yazdım.
Sizden rica ediyorum. Mesela Kıyamet suresini mutlaka okuyun.
<laughs> Ama neden ben de noktasız gösteriyor?
Allah Zilzal suresi göndermiş yahu. Zilzal ne demek?
Niye ben de
Deprem demek. Büyük sarsıntı. Eskiden zelzele derdik zelzele. Zilzal. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ zülziletil ardu zilzâleha. Öyle sizin ev değil. Öyle Kuzey Marmara depremi değil. Öyle efendim Sakarya depremi değil. Ardu. Yerin tamamı sallanacak. Düşünsenize.
Bok.
Şu gördüğünüz küre, dünya küresi tamamı dibinden çatır çatır çatlayıp
Ben yeni bir şey daha yazdım.
Murat.
zangır zangır sallanacak diyor.
<laughs>
Ben ne yazmışım diye gözüküyor.
Bununla bitmiyor. Zülziletil arzu zilzaleha ve ahracetil ardu efkaleha.
Ben bok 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 yazmadım ki.
Ve yer içindekini dışına fırlatacak. İçindekileri dışarı fırlatacak. Aman ya Rabbi. Yerin içinde ne var hocam? Lavlar. Değil mi? Kaynak sular var.
Burak niye benim her şeyim böyle?
Madenler var. Altınlar, inciler var.
Tamam
Küfür ettim diye
Evet, hepsi
bitti.
sayıyor.
var.
Gel başlayalım arkadaşlar.
Hepsini fırlatacak. Yer kusacak diyor.
Arkadaşlar ya bu video bu kadar olsun. Görüşürüz, bay bay.
Yeryüzü.